Nasrettin Hoca, Türk halk hikayelerinde en popüler ve sevilen karakterlerden biridir. Hikayelerindeki akıllıca davranışları, mizahi yaklaşımı ve espri anlayışıyla insanları güldürüp düşündürmeyi başarmıştır. Onun maceraları, günümüzde bile hala anlatılmakta ve insanlara dersler vermektedir. Bir gün Nasrettin Hoca, eşeğiyle pazara gitmek için yolda yürürken bir sorunla karşılaşır. Nasrettin Hoca, zekası ve mizah anlayışıyla hareket eder ve çevresindeki insanlardan yardım ister. Bu esnada eşek de durmadan homurdanarak hoca ile alay eder. Her defasında Nasrettin Hoca da sorunu çözer ve yoluna devam eder ve etraftakiler ise Nasrettin Hoca'nın zekası ve mizah anlayışına hayranlıkla bakarlar. Bu hikaye de Nasrettin Hoca'nın yaşadığı birçok olay gibi insanlara önemli dersler vermektedir. Onun zekası ve mizah anlayışı, sorunlarla karşılaştığımızda nasıl farklı açılardan bakabileceğimizi ve espri anlayışıyla güçlü olabileceğimizi göstermektedir. Nasrettin Hoca'nın bu hikayesi de asırlardır anlatılan ve unutulmayan bir karakter olmasının bir göstergesidir. Onun zekası ve mizah anlayışı, insanlara her daim gülmeyi ve düşünmeyi hatırlatır. Bu sebeple, Nasrettin Hoca'nın hikayeleri gelecek nesillerin de keyifle okuyacağı ve eğleneceği öyküler olmaya devam edecektir.